Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Arda bugün bir ekipmanlar vlogu yapıyorum. Başlayalım hafiften şöyle. Bilgisayarım kısaca bu. Canavar. Canavarım, güzel canavarım benim. Benim. Şöyle göstereyim. i7 işlemcim var. Intel Core i7. Ekran kartım Nvidia GeForce GTX 870. Enerji Star uygulaması var. Şuraya gelelim. Ultra HD Skin, Ultra HD Screen pardon. Always on USB HD webcam, JBL brand speakers diyor. Şimdi başta Face'teyim. Bilgisayarın özelliklerini kanalın ilk videosunda göstermiştim. Yeni kanalımız hayırlı olsun. Videolar. Bunlar hep eski kanalımında. Bunları sileceğim. Bu bilgisayardan şöyle bilgisayarın özelliklerini şöyle göstermek isterim sizlere. 8.1 Pro şeyini kullanıyorum. Şuna bakar mısınız? Bu arada şu an videoyu telefonumdan çekiyorum. iPhone 5. Öyle bir telefon merakçısı değilimdir. Şu anda da video yükleniyor. Ne nasıl yapılır? Dosya yükleme değil, internete dosya yükleme olmalıydı bu. Vazgeçtim. Şöyle düzeltiyorum. İnternete, evet. İnternete dosya yükleme. Nasıl yapılır bölüm 1. Vay be. Şimdi başka bir video daha çekerim. Onu yayınlarım. İşte yapmamı istediğiniz şeyleri ilk videonun altına yazabilirsiniz. Şu videoda linkini açıklamaya koyarım. Şöyle YouTube'a girelim. Yazamıyorum ya. Tek elle yazamıyorum. Neydi kanalın adı? Neydi? Şuradan bakalım. Kanalın adını unutuyorum ya.
Kolay İşlem TV. Hatırladım direkt kendim. Aynen. Kolay İşlem TV. <clears throat> Şu video kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun videosu. Evet, bunun altına yorum yazabilirsiniz. Yani yorum olarak şeyi. İstediğiniz serileri. Şimdi resim yapacağım. Resim şart. Bir iki bir şeyin resmini koyarım. Ne bileyim. Mesela işte koyarım bir şey. Yani siz onu dert etmeyin. Her neyse programlarımı göstereyim. APB, iTunes, Action kullanmıyorum. Videolarımın olduğu dosya, Euro Truck Simulator 2, Internet Security, sunumum, okulumla alakalı, OBS'nin kurulumu, Pango, parkur dosyayı, bu da iOS için bunu silebiliriz. Bu ödevim iExplorer, Adobe Acrobat Reader DC, Minecraft, Wolf Team, Steam, OBS çalışmıyor niyeyse. Yani açılıyor da ekran kaydetme şeyi olmuyor. Şimdi ETS2 kurulumu, Fraps, sonra Hamachi, sonra Adobe Fuse CC Preview, Keygen, Reflector 2, Adobe Creative Cloud, Max Payne, Demo bitirdim. <laughs> Unturned, Cheat Engine, Avast. Sonra buraya hızlandırma koymayacağım. Alpemix, Speed Auto Clicker Macro, Audacity, Internet Security, Movavi Video Editor 11, XSplit Broadcaster, sonra Camtasia 8, cilde 8 işte, Firefox, VLC Media Player, ondan sonra Hams Online, nasıl bir şey bilmiyorum, Opera, Photoscape ve Keymaker.
Şimdi video çekmek için genel olarak Bandicam'i kullanıyorum. Keymaker'la full yaptım. Şimdi bu şekildeydi. Ayrıca burada bir kullandığım bir şey yok. Bir mouse'um var. Modeli yazmıyor ama Microsoft'un şöyle mouse'u USB girişiyle halledilen bir mouse, pilli. Öyle. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.